Tabii. Ama bana bu kadar yeter. Çünkü ben çok fazla yiyemiyorum. Tadları müthiş. Kendin mi yaptın? Evet, kendi ellerimle yaptım. Çayından da birazcık içsene. Şahane. Bu senin çayın mı? Evet, benim çayım. Kendim bunu buldum. İçine birazcık tuz koyuyorsun, birazcık şeker koyuyorsun. Sonra birazcık normal çay koyuyorsun. Biraz da tuz koyuyorsun. Müthiş ama.
Ben acı bademlerin hepsini bitirdim.
Şimdi ben de birazcık acı badem yiyeyim bari. Bir tanesini bitirdim acı bademin. Bir de diğerini bitirdim. Çünkü tatları müthiş. Bu da bitti. Ben acı bademleri en sona bıraktım. Ama ilk önce bunları yiyeceğim. Tadı müthiş. Hadi en iyisi sen git. Tamam, peki ya bu yemeklerimi de yanımda götürebilir miyim? Tabii ki de. Ay, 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 oy, oy, oy.